Yatırım Finansman Enerjisa hisseleri için hedef fiyat açıklamasında bulundu. Bunu ben size Yatırım Finansman'ın hedef fiyat açıklamaları başlıklı videomda aktarmıştım. Yatırım Finansman Enerjisa hisselerinin 2025 yılında ödeyeceği temettüye dair beklentisini de paylaştı. Şimdi bu videoda size bu beklentiyi aktaracağım. Daha önce bir başka videoda Enerjisa'ya verilen 2025 yılı için temettü beklentilerinden 3 ayrı aracı kurum için de bir video hazırlamıştım. Ona da burada o diğer 3 ayrı aracı kurumun verdiği hedef fiyatları da yine burada hep birlikte tekrar gözden geçireceğiz. Şimdi öncelikle yatırım finansmanın Enerjisa için hedef fiyatına bakalım isterseniz. Hedef fiyatı 73 lira olarak vermişti Enerjisa için. Hedef fiyatını yatırım finansman 73 lira olarak vermişti. Bunu 85 liraya yükseltti. Endeks üstü getiri tavsiyesi vardı. Bunu korudu. 73 liradan 85 liraya çıkan bir hedef fiyat var. Yaklaşık %36.32'lik bir potansiyel prim hedefi de var. Şimdi geçelim yatırım finansmanın Enerjisa için 2025 yılındaki temettü beklentisine. Yatırım finansman Enerjisa'nın %4.40 temettü verim oranı ile hisse başına 2 lira 80 kuruş ödeme yapacağını beklediğini açıkladı. 2 lira 80 kuruş %4.40 temettü verim oranı. Peki diğer aracı kurumlar ne beklentiyi paylaşmıştı? İş Yatırım ki her zaman çok yüksek beklentiler paylaşır, %9.69 temettü verim oranı ile 6 lira 5 kuruş bir beklenti açıklamıştı. Deniz Yatırım %4,5'luk temettü verim oranı ile 2 lira 75 kuruş beklediğini açıklamıştı. 2 lira 75 kuruş bekliyor Deniz Yatırım, 2 lira 80 kuruş bekliyor Yatırım Finansman, birbirine çok yakın ve benzer beklentiler. Ünlü Entko %3.70 temettü verim oranıyla 2 lira 15 kuruş bir beklenti içinde. O da diğer beklentilerden çok uzak değil, İş Yatırım hariç. Yatırım Finansman dediğim gibi 2 lira 80 kuruş bekliyor. Yani 2.75, 2.80, 2.15, bir de İş Yatırım'ın 6 lira 5 kuruşluk bir beklentisi var. Yaklaşık 2,5 lira ortalama bir beklenti var. Gelin geçmişine bakalım Enerjisa temettülerinin. 2018'den beri temettü ödüyor. %4.18 temettü verim oranıydı ilk verdiği temettüde. Son verdiği temettü 2024'te %4.10. Bu %4.10 yani son temettü 2024 temettüsü temettü verim oranı da en düşük temettü verim oranı. 2018'de %4.18, 2019'da %7.68, 2020'de %8.85, 2021'de %7.83, 2022'de %7.21, 2023'te %7.06 temettü verim oranlarıyla temettü verirken 2 Mayıs 2024'te son temettü %4.10 temettü verim oranı ile verildi.
Deniz Yatırım %4,5, Yatırım Finansman %4,40, Ünlü Co ise %3,70 temettü verim oranı bekliyor. Net 2 lira 51 kuruşluk ödeme yapmıştı. 2024'te Enerjisa 2 lira 51 kuruşluk ödeme yapmıştı. 2,75 Deniz Yatırım, 2,80 Yatırım Finansman, 2,15 Ünlü Co bekliyor. 6 lira 5 kuruşta İş Yatırım bekliyor. Yani geçen sene dolaylarında Deniz Yatırım ve Yatırım Finansman biraz yukarısında, Ünlü Co biraz aşağısında, İş Yatırım ise neredeyse 2,5 katı civarında daha yukarıda bekliyor. Ama hep söylüyorum, İş Yatırım nedense bu beklentilerini hep yüksek tutuyor. Ama benzer bir noktada gidiyor geçen seneyle. O zaman karlılığına bakalım. Tabii bu açıklanacak olan temettüler 2024 karı. Yani temettü dediğimiz zaten kar payı. 2024 karı aktarılacak. Dolayısıyla bize aslında 2024'ün 12 aylık bilançosu karı gerekiyor. Çünkü o dağıtılacak. Oradan pay verilecek. Ama şu anda açıklanmadı. Temettülerin açıklanmasından önce 12 aylık bilançolar açıklanacak. 2024 yılı bilançoları ve onun üzerinden temettüler açıklanacak. Ama şu anda bizim elimizde 9 aylık veriler var ve biz de 9 aylık veriler üzerinden bir tahmin yürütmeye çalışacağız. Bu 9 aylık verileri tabii ki mukayesemiz düzgün olsun diye 2023'ün 9 ayıyla karşılaştırabilmek için aynı dönemi getireceğiz, denk düşüreceğiz ki mukayesemiz daha düzgün olsun. Enerjisa 2024 yılında ilk 9 ayda 4 milyar 173 milyon 490 bin lira zarar açıkladı. 4 milyar 173 milyon 490 bin zarar açıkladı. 2023'ün ilk 9 ayında ise enflasyon düzeltmesi uygulanarak söylüyorum. 7 milyar 343 milyon 361 bin kar açıklamıştı. 7 milyar 348 milyon kardan, 7 milyar 348 milyon kardan 4 milyar 173 milyon zarara geçti şirket dönemsel olarak bir yılda çok ciddi bir zarar. Bu zararı temettüye yansıyacak illaki. Temettü verip vermemesini de etkileyecek. Tabii temettü verir mi vermez mi o da şüpheli. Öbür videomda da söylemiştim galiba. Yani biz yatırımcılar tabii ki temettüyü almak istiyoruz ama temettü yatırımcıları genellikle de uzun vadeli yatırımcılar oluyor. Yani 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık hatta yatırımcılar.
Uzun vadede bu temettüyü elde edebilmek için şirketin de güçlü olması gerekiyor. Şimdi zarar eden bir şirketten 3 kuruş temettü alacağım derken, o beklenti içindeyken ki hepimizi çok mutlu ediyor. Ama öte yandan şirketin bir sonraki sene içinde de sıkıntıya düşmesine aslında sebep oluyor bu temettü ödemesi. Halbuki madem zarardadır, temettü ödemeyip o ödeyeceği kadar miktarı şirketin kendi iç borçlanmasında ya da finansmanında kullanması daha doğru olur aslında. Ama bilmiyorum, aracı kurumlar Enerjisa'nın temettü ödeyeceğini söylüyor ve Enerjisa düzenli temettü ödeyen bir şirket. 2018'den beri ödemediği hiçbir sene yok. Bu seneyi de bu sebepten ötürü ödemeden geçmek istemeyebilir. Aracı kurumların da böyle beklentileri var. Ama bence bu şahsi fikrim, Enerjisa yatırımcıları bu sene temettü gelmezse de sürpriz olmasın. Ama yine belirteyim, İş Yatırım bu kadar zarara rağmen çok yüksek bir beklentiyle 6 lira 5 kuruş bekliyor. Onu bir kenara bırakıyorum. Deniz Yatırım 2 lira 75 kuruş. Ünlü & Go 2 lira 15 kuruş. Yatırım Finansman 2 lira 80 kuruş bekliyor. Eğer verirse aracı kurumların da illaki bir bildiği vardır. O zaman 2 lira civarında gelebilir diyelim. Ama hep birlikte Enerjisa'nın açıklamasından sonra ne olduğunu göreceğiz.